Büyük Plan kanalından selamlar. Donald Trump'ın ikinci başkanlık dönemi, küresel dengeleri sarsmaya devam ediyor. Avrupa ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlı olmadan savunma sanayilerini güçlendirme yolları ararken, Türkiye'nin savunma başarısı dikkat çekiyor. Trump'ın Avrupa ülkeleriyle olan stratejik mesafesi, kıtanın yeni bir savunma anlayışına yönelmesine neden oldu. Fransa, Almanya, İtalya, İspanya ve İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri desteği olmadan milli silahlarını üretme ihtiyacını yeniden gündeme aldı. Avrupa ülkeleri, savunma teknolojisinde Türkiye'nin son yıllarda kaydettiği ilerlemeyi yakından takip ediyor. Silahlı insansız hava araçlarından kara sistemlerine kadar Türkiye'nin geliştirdiği yerli ve milli savunma sanayi projeleri, Batı'nın dikkatini çekmiş durumda. Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ve Batı desteği olmadan geliştirdiği savunma sanayisi, Avrupa için yeni bir model olarak değerlendiriliyor. Birçok Avrupa ülkesi, Türk savunma şirketleriyle ortak projeler geliştirmenin yollarını ararken, bazıları da doğrudan Türk savunma ürünlerini satın almak için girişimlerde bulunuyor. Çok sayıda Batı ülkesi artık Türkiye'nin savunma alanındaki başarısını örnek gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri, Foreign Policy dergisine göre, Türk SİHA'ları Amerika Birleşik Devletleri ordusunu yeni savunma yöntemleri geliştirmeye yöneltti. Pentagon, Türk SİHA'larının sahadaki başarısı nedeniyle doktrin değişikliğine gitti. Fransa, France 24 kanalında konuşan Fransız savunma analisti Şapokokina, Türkiye, savunma alanında bağımsızlığını 5 yılda kazandı. Biz de Amerika Birleşik Devletleri olmadan bunu yapabiliriz. 10 yıl beklememize gerek yok dedi. İngiltere, eski Savunma Bakanı Ben Wallace, Türkiye'nin yeni nesil insansız hava araçlarının sahada büyük etki yarattığını söyleyerek, Türk SİHA'larının üstünlüğünü örnek gösterdi. İspanya, TCG Anadolu ve Bayraktar TB3 projesini örnek aldılar. İspanya, envanterinde bulunan Juan Carlos I uçak gemisini insansız hava sistemleriyle donatıyor.